Bıçak bileylerken önce kalınsa bıçağın ağzı inceltiyoruz. Sonra e, moptan geçiyoruz. En sonda e, kırağı dediğimiz çapaklarını alıyoruz. Jilet gibi e, kılı kazıyacak şekilde gelir bıçağımız, teslim ederiz müşteri. Kurbanda boğazlama bıçağı, yüzme bıçağı tercih edilir. Boğazlama ve bıçağı, yüzme bıçağı, bir de et doğrama bıçağı. Üçünü tercih ediyor müşterilerimiz. Bu sene şu an için biraz erken, son haftalara beklentimiz var. Allah'ın izniyle kazasız belasız atlatacağız inşallah.
Evet, yine de yoğunluk başladı herhalde.
Ee, yeni yeni bilelemeler gelmeye başladı. Ee, insanlarımızdan, müşterilerimizden ricamız son güne bırakmamaları. Son günde e, çok yoğun oluyor, e, özenemiyoruz bıçaklarına. Özür dileyerek e, söylüyorum. E, özenel, özenilen bir bileme isterlerse şimdiden getirmelerini tavsiye ederiz. Şimdi el yapımı bıçağa rağbet daha fazla. Bizim serimiz, serimizin özel bir bıçakçılığı var zaten. Serimizin serimize özel el yapımı dövme bıçaklar e, hem elimize yatkın oluyor hem keskinliğiyle dünyada nam salmış bıçaklarımız var seri olarak.
Bıçağımızı bileleteceğiz. Nasip olursa kurbanımıza hazırlık yapıyoruz şimdi de.
Evet, sıra da var.
Evet, sıra var. İsmail Bey yapacak nasip olursa bileleyecek. Evet, her yıl hazırlığımızı yapıyoruz kurbandan önce.
Peki neler yapıyorsun hazırlık olarak mesela?
Bıçakları bilelettiriyoruz. İşte evde diğer mangallarımızı, şeylerimizi hazırlıyoruz. İşte bu şekilde.
E, kurbana hazırlığımızı yapıyoruz. Bıçaklarımızı, satırlarımızı bileledip en iyi şekilde kurbanımızı telafi edeceğiz Allah kabul ederse.
Allah'ın izniyle bıçaklarımızı, satırımızı, her şeyimizi bilelettiriyoruz burada. Yaptırıyoruz.
Hastanede yapıyor.